Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, ucuz, orta, pahalı küp karşılaştırması çekeceğiz. Ee, bugün en sevdiğim ucuz, en sevdiğim orta ve en sevdiğim yüksek fiyatlı e, küplerin e, size hangisini ne derecede kendi klasmanına göre beğendiğimi ve birbiriyle arasında ne kadar fark olduğunu e, göstermeye çalışacağım. E, öncelikle küpleri tanıtayım. E, bu M F Meilong üç, bu Gan R S, e, bu da G T S üç M, MoYu WeiLong G T S üç M. E, bu ikisi normalde fabrikadan magnetsiz olarak geliyor. İkisini de magnetledim. Bu fabrikadan magnetli olarak geliyor. Yani haberiniz olsun, kutudan bunlar bu şekilde çıkmıyor. E, bu seviyeye getirebilmek için kendinizin, e, magnet alıp magnetlemeniz gerekiyor yani. E, şimdi bu küpleri karşılaştırmasına geçeceğiz. E, kategoriler şunlar olacak. Hissiyat, corner cut, hız, özelleştirme, renk, genel kalite ve fiyat. E, öncelikle bu küpler arasında, e, yani fiyat olarak şöyle söyleyeyim. Ucuz, orta, pahalı diye söyledik. Hepsini, e, şu şekilde en ucuza on beş lira, yetmiş lira ve yüz elli liraya bulabilirsiniz. E, en pahalı yani şey normal Amerika'dan, e, Speedcube Shop'tan vesaire söylerseniz tabii ki fiyatlar artıyor çok yüksek derecede. E, bunu işte kargo ile birlikte vesaire eklemeniz gerekiyor. Bu arada söylediklerim, e, kargo ücretsiz, hani en ucuz olarak bahsettiğim fiyatlar ise kargoyu ücretsiz olarak satan ve, e, vergiyi eklemeden söyledim. Yani mesela bunu on beş liraya alıyorsunuz, kredi kartınızla on beş lira çekiyor ama kapınızda da bir on lira ödüyorsunuz bunun için. Bunun için bir on beş lira, bunun için de yirmi lira ödüyorsunuz atıyorum. E, bunlar değişiyor ama, e, ben size gümrük vergisini katmadan söyledim. on beş, yetmiş, yüz elli lira diye. E, yani bu, bu şekilde alacağım ben bunu. Sonuçta, e, gümrük vergisi değişken bir şey. Bunun üzerine üç lira, üç dolar da yazdırabilirsiniz. Bunun gibi fiyat gelir yani. E, ama işte etik değil. Sonuçta vergiyi, e, şey yapmış oluyorsunuz. Yani bir kandırıkçılık oluyor aslında. Vergi kaçakçılığı gibi oluyor. E, o yüzden, e, vergiyi ben şu an katmayacağım zaten. E, isterseniz başlayalım. Hissiyat olarak ucuzdan başlayalım. E, bunun hissiyatı, e, şu an bunun içine yağ koydum ben. Martian Lube koydum. E, onun dışında Chi Lube koydum. Biraz güzel bir yapısı var. Chi Lube'u seviyorum. Ondan koydum. Birazcık da, e, şeyden koydum. Z Lube'dan koydum. O da biraz hızlandırması için. E, şu anki hissiyatı, e, yani parçaları böyle eforsuz dönüyor diyebilirim. Yani airy diyorlar. Tam olarak Türkçe nasıl çevireceğimi bilemedim ama airy dönüyor. Yani böyle sanki uçuyormuş gibi, yani eforu düşük şekilde dönüyor. E, kayıyor yani. E, çok güzel. E, bir ben bunun şeyini seviyorum. E, yani bunun corner cut'ları böyle biraz şey aldığı için ayrıca şey bir ya böyle tık diye alıyor. Yavaşça almıyor. Şu şekilde almıyor. Onun yerine tık diye alıyor. Bunun e, bu da böyle değişik bir hissiyat katıyor küpe. E, bu hissiyat da böyle şey, tıkırtılı bir hissiyat. E, orta klasmana geçelim. E, bu küpte biraz tıkırtı daha az. E, corner cut'ları biraz daha sakin aldığı için e, böyle biraz daha yumuşak alıyor. E, bunun da hissi diğerine göre çok farklı tabii ki. E, ama bunun da hissini seviyorum. E, birazcık daha yavaş. E, ama kontrolü e, bunun da iyi, diğerinin de iyi. Yani ikisi de kontrollü küpler. E, şuna geçecek olursak pahalı küp. Bunun hissiyatı gerçekten çok güzel. Premium bir hissi var. E, hem hızlı hem e, yani kaygan bir hissi var. Yani güzel bir hissiyat var. Seviyorum. Yani üçünün birbirinden e, farklı hissiyatları var aslına bakarsanız. E, üçünün de kişiden kişiye değişebilecek. Yani e, nasıl desem, üçünün de hissiyatı gerçekten farklı. Elde çok değişik hissediyorlar birbirlerinden. E, ama eğer mesela e, nasıl desem, hani farklı küp türü, yani farklı çeşitli küpleri sevenler için e, bunlar farklı şekilde önerilebilir yani. E, onu öyle söyleyeyim. E, şimdi ikinci olarak corner cut'a geçelim. Bu arada bu küpü yanlışlıkla bozdum az önce. E, hemen çözelim. E, evet çözdük. Şimdi sırada corner cut var. Corner cut'ı hemen karşılaştıralım. E, bu küpün corner cut'ı iyi. elli beşten alıyor. Yani çok iyi, ben bunun corner cut'ını gerçekten harika buluyorum. Reverse'ü de iyi. Yani şu yarı parçayı, orta parçanın yarısını geçiyor reverse'te. Şimdi orta fiyatlı küpe geçiyoruz. Bunun normal corner cut'ı kırk beşten biraz zorlanarak alıyor. kırk beşin altında ama çok eforsuz bir şekilde alıyor. kırk beşi geçince alamıyor. Ee, bunu da e, bunun corner cut'ı diğerlerine göre aslında şu şekilde bakarsak iyi değil o kadar. Yani kırk beşten al-, alıyor, daha fazlasını alamıyor. Mesela az önce bunun alabildiği s-, seviyeye getirdim şu anda. Yani ancak alıyor.
Daha devamını alamıyor yani diyelim. Ama e, çözüm esnasında corner cut'ı gerçekten iyi gibi hissediyorsunuz. Çünkü yani şeyi bir güzelliği var yani açıkçası. E, şeyini yani yumuşak almasının bir güzelliği var. E, bunun corner cut'ı zaten tartışmasız. Neredeyse her yerden oluyor. Gördüğünüz gibi. Daha devam ettirince reverse alıyor direkt zaten. Şu şuradan neredeyse bir parçadan reverse alıyor. Biraz ilerletince normal oluyor. Yani çok heh, takıldığı noktayı buldum, evet. Bir, bir noktada takılıyor ama onu bile böyle gösterirken bulmak kolay değil. Evet bak. Şurada takılıyor. Ama biraz bu tarafa getirince reverse. Biraz bu tarafa götürünce de normal corner cut oluyor. Ee, ya aslına bakarsanız corner cut olarak sıralayınca bu daha iyi. E, bu ikinci, bu üçüncü gibi. Şu ikisi yer değişebilir. Çünkü bunun e, corner cut'ları biraz daha e, yumuşak aldığı için güzel bir hissiyat var. Ama ben buradan üçüne de yani birer puan veriyorum. Hissiyattan da birer puan verdim. Kişiden kişiye gibi değişebilir diye söylediğim için. Şu an hepsi iki iki gidiyor. E, şimdi hıza bakacağız. Ucuzdan başlayalım. Hızı şu şekilde. iki parça, dört parça. Yani biraz bu küpte e, şey olduğu için bir dengesizlik var. Bir yapıyorsun, bir yapıyorum çok gidiyor, bir yapıyorum az gidiyor ama ortalama üç parça dönüyor diyebiliriz. Şu şekilde kırmızıya kadar geliyor. Böyle üç parça dönüyor diyebiliriz. E, böyle yapınca çok fazla hızlı gibi görünmüyor ama bu da üç parça bakın. Benim için e, hız ölçüsü yani şu şekilde yaptığınızda iki üç parça ile altı parça arası dönmesi benim için iyi bir hızdır. Yani benim tercihim dört beş hız. Ben biraz daha hızlı tarafta küpleri seviyorum ama işte altı olunca biraz fazla hızlı oluyor. Ben dört beş hızı en çok seviyorum. üç biraz yavaş benim için ama yine de iyidir. Bu dört döndü gördüğünüz gibi. Ama ortalama üç diyelim. Bu direkt bir tur dönüyor yani. Bu tam dönüyor. Hatta bakın beş döndü. Bunun hızı o yüzden benim için çok iyi. altı bile döndürebiliyorsunuz şöyle yapınca yani. E, bu biraz yani diğerleri kontrolü kolay. Bunda hızı fazla. E, bunu istesem biraz yavaşlatabilirim. Bunları da biraz hızlandırabilirim. E, bunu yavaşlatmak tabii ki daha kolay ama e, ben hepsinin hızını iyi buluyorum yani. Hiçbir sıkıntıları yok. E, bu diğerlerine göre daha hızlı. Hızlı küpleri seviyorsanız bunu daha çok öneririm tabii ki. E, hızı o yüzden hepsine birer puan veriyorum yani. Hiçbir sıkıntısı yok. Benim için zaten şu şekilde yaptığınızda üç ila altı tur dönmesi arası iyidir. dört beş de benim için en iyisi. üç ve altı, üç benim için biraz, biraz yavaş, altı biraz hızlı. E, üçün altı ve yedinin fazlası çok yavaş ve çok hızlı oluyor.
E, özelleştirmeye geçecek olursak e, bu iki küpte hiçbir özelleştirme yok. E, bu iki küpte magnet bile yok. Magnet özelleştirmesi hiçbirinde yok. Zaten magnet bir tek bunda çıkıyor. Özelleştirmesi yok zaten. E, özelleştirme olarak sayabileceğimiz bir tek e, vida gevşetmesi ve sıkıştırması var. Bu da bütün küplerde olan bir şey. Yani eğer e, üç dört liralık bir küp almıyorsanız kırtasiyeden, ki zaten üç dört liraya satılan küplerde artık on on beş liraya satılmaya başladı. O yüzden onları da almazsınız zaten. E, bu küpte bir tek yay özelleştirmesi var. Diğerlerinin ikisinde de yok. E, yayları, bunun gereci var bir tane. Onunla sıkıp gevşetebiliyorsunuz. Bu da e, şeyden farklı bir ayrıcalık sağlıyor size. E, vida gevşetip sıkılaştırmasından farklı bir ayrıcalık sağlıyor. Küpün hızını değiştirirken e, corner cut'ını değiştirmiyor ve kontrolünü değiştirmiyor. Yani patlama hızını değiştirmezken mesela e, patlama miktarını değiştirmezken kontrollülüğünü değiştiriyor, hızını değiştiriyor. E, ama mesela corner cut'ını değiştirmiyor. Corner cut ve patlamanın miktarını vida ile değiştiriyorsunuz. E, güzel bir özellik. Mesela bunlarda öyle bir avantaj yok. Bunda var. Yani teknik olarak var bunda da, onu göstereyim. Şöyle parmağınızda sıfır altı ve sıfır sekiz var. E, onların ikisini ayarlayabiliyorsunuz ama hissiyat olarak hiçbir fark göremedim. O yüzden ben bunu saymıyorum yani. Sadece gösteriş olarak var bence. Çünkü e, hissiyat olarak çok bir fark hissetmiyorum ben. Yani çok belirgin bir şey yok. O yüzden diğerininkinin yanına bile yaklaşamaz özelleştirme olarak. Çok iyi bir özelleştirme bile olmasa bu kendi dengindeki küplere göre e, magnet özelleştirmesi olmadığı için yine de diğerlerinden daha üstün. Çünkü en azından bir özelleştirmesi var. O yüzden bir tek buradan e, MoYu WeiLong G T S üç M'e puan veriyorum. Diğer ikisine vermiyorum. Bu şekilde puan durumu üç üç dört oluyor. Bunlar üç, bu, bu dört oluyor. <clears throat> Renk olarak beyaz zaten e, aynı gibi ama bir tek bunda bir açık, yani bir daha beyaz, bu daha bir güzel bir beyaz yani şey. Renk olarak parlak bir beyaz. E, normalde aynı olur ama onun bir beyazı bir değişik. E, sarı olarak bu biraz soluk, turuncumsu bir beyaz. E, şey, tur-, sarı. E, bu böyle çok güzel floresan bir sarı ve e, bunun renklerini şey yaparken içteki siyah e, dizaynını da çok güzel gösterdiğini e, söylemek istiyorum. Yani çok premium bir görünüşü oluyor. Mesela bunların iç kısımları da e, stickerlısın aynı renkleri. E, bunun iç kısımları siyah ve bu arada biliyor musunuz bilmiyorum. E, bal peteği dizaynı var e, Gan küplerinde. E, bunda da var. Devam edelim. E, yeşile geçecek olursak e, bu ikisinin yeşili biraz daha çok benziyor ama bu çok koyu bir yeşil diğerlerine göre. E, bu iki yeşil arasında çok bir fark zaten yok. Bu çok koyu bir yeşil. E, tercih meselesi ama şöyle göstereyim. Mavi zaten koyu bir mavi olduğu için e, yeşille arasında çok bir şey olmuyor. Mesela gece karanlıkta ikisini ayırt etmek o kadar kolay olmuyor. Bu bir dezavantaj benim için. E, sırada Maviye bakalım. E, şu iki mavi biraz daha birbirine yakınken e, bu biraz açık bir mavi olarak kalıyor. Turunculara bakalım. E, turuncu olarak da hepsi birbirinden farklı ama şu şekilde sıralayacak olursak e, açık, çok az fark olsa da orta ve bu da koyu diyebiliriz. Kırmızıda da bunun hafif bir pembemsizliği var. E, bu iki kırmızı arasında çok bir fark olmasa da e, biraz bir ton farkı var. Bu biraz daha yine pembeye kaçıyor ve biraz daha hani şundan biraz daha koyu bir pembe diyebiliriz. Ama yine de kırmızı olduğu bariz açık. Ama bunun kırmızısı gerçekten çok güzel bir kırmızı. Tam yani düz kırmızı diyebiliriz bunun için. E, renk kategorisinden siz tabi herhangi birini beğenmiş olabilirsiniz. Benim için de çok bir fark yok zaten. Kişiden kişiye değişir. E, her birine buradan da birer puan veriyorum ve e, şu şekilde dört dört beş oluyor bu. E, genel kalite olarak şöyle anlatmak istiyorum. E, bunun hissi güzel. Bakın bunun hissi güzel ama parçaları biraz hafif hissettiriyor. E, bir kalitesizlik sorunu var diyemem ama hissiyatı biraz kalitesiz. Biz e, düştüğü zaman çok hani böyle paramparça olmuyor tabii ki. Ama e, yine de diğerlerine göre yani en azından psikolojik olarak on beş liraya aldığınız için bir düşük kalite bir hissiyatı var. Yani hafif, zaten magnetlemeden önce daha da hafif ama güzel bir hissiyat. E, yani ben hissiyatın güzel olduğunu ama e, en azından insanın elinde bir, en azından psikolojik de olsa on beş liraya alındığı için bir kalitesizlik hissettirdiğini hissediyorum ama kişiden kişiye tabii ki değişebilir. E, bu küp de aynı şekilde e, hafif, hafif bir küp yani. Bunun da ağırlığı bunun gibi hafif. Hele magnetlemeden önce daha da hafif. Ama güzel bir hissiyat var. Yani e, döndürüşte bir kalite hissediyorsunuz. E, ama yani çok çok acayip kaliteli de hissetmiyorsunuz ama e, bundan daha kaliteli hissediyorsunuz yani. Ama en kaliteli bununla hissediyorsunuz. E, yani parçaların bir ağırlığı, bir dönüş dönerken ki e, verdiği bir e, yani güven hissi var. Bir e, stabil bir küp. E, bu da çok güzel bir e, hissiyat sağlıyor açıkçası. E, magnetlerin güçlü olması, e, bunun yanında küpün aynı zamanda hızlı olması, magnetlerin tık tık yerine oturması. E, diğer küplerde yok. E, bunda sert magnet kullanmama rağmen, güçlü magnet kullanmama rağmen e, bunun kadar bir tıkırtısı yok. Çünkü küp bunda çok hızlı ve magnet tam ona göre seçilmiş. E, bu küp o kadar hızlı bir küp olmamasına rağmen, hızlı magnet seç, kuvvetli magnet seçmeme rağmen e, aynı tıkırtıyı yaşayamıyorum. Bundaki kadar cuk oturmuyor yani parçalar birbirinin yerine. E, o yüzden ben bunda gerçekten bir premium his, hissediyorum. E, genel kalite olarak da bununla bir puan veriyorum. Bu şekilde durum dört, dört, altı oluyor. E, aslında şu puan verme işinde şöyle bir düşüncem var benim. Yani puan verirken E, sonuçta bu, bu küpe zaten daha fazla para verdiğiniz için e, puanı çok şey yapmanıza gerek yok. Yani e, zaten bu küpün diğerlerinden kötü olacağını düşünemezsiniz. yüz elli lirayken on beş lira. Yani bu küpü almak yerine bundan on tane alıp biri size dokuz tane arkadaşınıza hediye almış gibi olabilirsiniz yani. O yüzden e, düşünün yani bu çok uçuk bir fiyat farkı var. E, o yüzden fiyata göre değerlendirmek lazım. Öncelikle ben bu üç küpün de kendi fiyatını hak ettiğini düşünüyorum. Zaten o yüzden bu videoda bu küpleri kullandım. Orta klasman ya da ucuz klasman e, farklı küpler de var. Ama hepsi yani hepsi arasında benim elimde olanlar arasından en azından en çok fiyatını hak edenlerin bunlar olduğunu düşünüyorum. E, o yüzden aslında fiyata da birer puan verebilirim. Yani beş beş, e, bu da yedi olur. Ama yani ucuz fiyat olarak düşmek istiyorsanız bu küp, orta fiyat olarak düşmek istiyorsanız bu küp, pahalı olarak düşmek istiyorsanız da bu küp sizin için ideal. E, ben bu küplerin hepsini çok seviyorum ve e, yani bunları sıralayacak olursam main'im, backup main'im, bu da yardımcı backup backup main'im olurdu. Ve e, gerçekten üçü de harika küpler. Yani bunların fiyat bareminde en azından bende şu an bunlardan daha iyi küp yok. E, bu sayede en azından bilgilenmiş olursunuz. Yani mesela eğer elinizde on beş liralık bir bütçe varsa bunu, yetmiş liralık bir bütçe varsa bunu, yüz elli liralık bir bütçe varsa da bunu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ben tavsiye ediyorum açıkçası. Ee, tabii ben bunu, bu fiyatları en ucuz yerden sipariş ettiğinizde genelde AliExpress oluyor orası. Ee, söylüyorum. Ama gerçekten çok güzel küpler. Ee, ben bu küpleri size tamamen öneriyorum. E, videoyu kapatmadan önce şunları söyleyeyim. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. E, bunlar çok önemli gerçekten. Ve sevdiğiniz arkadaşlarınızla, özellikle küp çözenlerle bu videoyu paylaşmayı unutmayın. E, bu sayede kanalımız daha da gelişebilir. E, gitmeden önce gitmek istiyorsanız da şu iki küpün üstünden yandaki diğer videolarımıza ve ortadaki küpün üzerinden de kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, görüşmek üzere. Bay bay.